Merhabalar Cihat Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar Yusuf, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
İlahiyat Arapça hazırlık sınıfında başarılı olmak isteyen bir öğrencinin izlemesi gereken yol haritası nelerdir?
Bu hafta biz derslere yeni başladık. Dört temel dersimiz var. Gramerde sarf ve nahiv dersleri var. Ayrıca metin dersi var. Bir de muhadese dersimiz var. Bu hafta başladığımızda her gün yaptığınız dersi en az bir derse yarım saatinizi ayırarak çok rahat sene sonuna kadar, sene sonuna doğru Arapçayı çok iyi bir şekilde öğrenmiş olabilirsiniz. Onun haricinde günübirlik tekrarları mutlaka yapmalısın. Cümle tekrarı, metin okuma, muhadese tekrarı ve e, arkadaşınızla birlikte bunları tekrar etmek de son derece önemlidir. Sarf, nahiv, metin ve muhadeseyi günübirlik gördüğünüz derslerle günübirlik tekrar ederek sene sonuna kadar çok güzel bir Arapça öğrenip e, Arapça hazırlığı rahatlıkla geçebilirsiniz değerli arkadaşlar.